Of, çok açım ya. Şöyle bir dolaba doğru bakayım ne varmış lan. Daha nasıl satayım. Yemek yemeğim yok galiba. Bugün iş ilk günüm olacak. Yemek falan yiyelim. Açım, 20.000 liralık param var ya. Çok az param var. 20.000 dolarım var. Şöyle ne yiyeyim? Şöyle koyayım, içeyim, ekmek mi yiyeyim? Ay, kapıyı kapatmayı yanlışlıkla. Çorba yiyelim. Yeter bana. Bir gelirken de yemek falan alırım dedim. Çalışmaktan geldim lan. Şöyle soğan. Ay, kapıyı açıp açamadım. Bir şey olmuyor ya. Şöyle kapıyı da kapatalım tabii ki de. Ama yine girecek ama neyse. Kapatalım hızlıca. Of. Şöyle arkadaşlar, kanal sesime geldiniz, hoş geldiniz. Bu arkadaşlar sizlerle birlikte efsane bir video karşınızdayım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir daha böyle seride devam gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videoda görüşürüz. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar koruma yok arkadaşlar, koruma tutmam lazım. Nasıl bu? Şimdi arkadaşlar bizim işlerimi yapmam lazım. Şimdiden dükkanımı açmayacağım. Bilgisayarı kullan. Şu bilgisayarı bir geçirelim arkadaşlar. Bilgisayarı boşalt diyelim. Hemen şöyle arkadaşlar. Bilgisayarımız da bir açılsın. Şimdi arkadaşlar. Şimdi işçiler. Şöyle kirala. Kirala, tamam, paramızı verdik. Tamam, korumamız da gelsin. Şimdi bilgisayarlar, oyunlar, ürün sat, ürünü al. Nerede bizim alacağımız yer? Zama zor, tamam. Benim şimdi ne almam lazım? Ben bilgisayar almak istiyorum. Şöyle bir tane kasa alalım. Oha. Olmuş ama ben bunu alacağım. Bir tane bunu aldım. Kasa. Pervane çalmayacağım, hiç gerekmez. Oyuncu sandalyesi. Ucuzmuş, bunu alacağım, ucuz alacağım. Fazla almayacağım. Şimdi arkadaşlar vantilatör almayacağım. Konsola dokunmayacağım. Ucuzundan aldım bir tane. Klavye en ucuzundan. Şöyle şunu aldım bir tane. Fare de arkadaşlar nasıl olsun? Ben fareye fazla şey yapmıyorum. Şu an bize para kalsın yani canım. Mesela laptop, monitör alacağım bir tane. Monitör pahalıymış.
En iyisini aldım monitörde. Masa. En azından masa. Masa çok pahalı. Şunu arabaya giymiş ben böyle. Arkadaşlar çok param bitti ya. Ölüyorum şu an. Afiş. Tamam. Dükkanımızı düzdük. Şöyle kalkalım arkadaşlar ya. Şimdi bizim malzemeler gelmiştir. Hani bir sürü hepsi gelmiş. Plastik chair gelmiş. Keyboard gelmiş. Bilgisayarımız gelmiş. Faremiz. Ha, masamız da geldi. Tamam, ben masayı koymak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben masayı koymak istiyorum. Şimdi ben vaktinizi fazla almayayım. Oh, sonunda bitirdim ya. Sonunda şöyle her şeyi taşıdım. Sildim oradan, süpürdüm, her şeyi taşıdım. Anca bu kadar olman olsun. Nasıl olacak ki daha fazla. Şimdi dükkanımızı açalım arkadaşlar. Of işte açtım gitti. Hani gelin bakalım, gel müşteri gel. Burayı da açamayız artık. Bekliyoruz, müşteri bekliyoruz arkadaşlar şu an. Bilgisayara geçelim hemen biz. Şöyle bilgisayardan price. Ama önce yapamazmışız. Saat 4 olmuş, ben dükkan açıyorum ya. Bunu hiç çalışamadım. Fiyatlara hiç bakmayacağım. Yani arkadaşlar bugün böyle fazla iş yapamadık. İçimizde hiç gitmedi ya.
Bana esas kötülük yapıyorsun değil mi? Sana yasak o. Sonra babam bana güvenini sarsacak. Ne olacak sonra bana bağıracak.
Şöyle arkadaşlar. Bekliyorum.
Kötü olacak. Ha? Sen kimsin lan? Kötü kötü.
Of, of. Kimse de gelmiyor ya. Hadi gel kardeşim, gel gel. Oh, geliyor bir kişi. Gel gel. Akşam oldu, kimse gelmedi hala. Aslında atmadan cidden. Görüyor musun? Ulan ne versen de bir versen kaçıyorsunuz ağzına tükürüklemine. Ulan sen geliyorsun ha. Lan ben seni mi çağırdım lan şerefsiz. Git lan.
Seni çağırdım sanki ben. Müşteri bekliyoruz iş yerinde ya. Müşteri yok. Allah Allah. Hiç müşteri yok. Ağzımız para edemedi lan. Ya gelin artık, ne olur artık. Allah rızası için gelin ya. Allah'ım. Ben hediye oynayacağım. Para kazanamadık bugün, hiçbir şey kazanamadık. Güzel bir şey çıksın bu arada, bir şeyler kazanalım. Allah Allah, kimse de gelmiyor. Dükkanı bakmaya gelmiyor ki. Hırsızı şey geliyor. Of. Koruma. Hiç gelen giden yok mu ya? Canı sıkıldı yok. Kimse gelmiyor. Gel kardeşim gel. Bak bu geliyor herhalde. Ya şu geçmeni zaman mı? Onu kapatacağım ben. Allah Allah. Niye kimse gelmiyor? Anlamış değilim hiç. Fiyatları da düşürdüm. Fatura geldi mi? Tamam, Allah razı olsun, gelmez faturalar. Şimdi. Tamam, onu da aldık. Kripto. My Store. Hoş bir yerine. Ya kazanıyoruz arkadaşlar, bir gelmiş sonunda. 528 TL kazandık. Para.
Nerede? E-posta geldi. Olmayacak genellikle. Evet, bir müşteri daha geldi. Teşekkürler. Oyun aldım ben de. Oyun aldım bir tane. Oyun aldım. Al. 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 Bizim oğlumuz ya da onu bulabilirsiniz. Oh. 14 lira, 15, 16, 17, 18. Oh, güzel kazanıyoruz vallahi. Dakika başına yağıyor. Şey çaktırmayın, belki ücretleri belki fırlatacağım. Tamam, düşük olsun. Şöyle uçtu.
Ne oldu?
Oh, 80, 85, 86, 87, 88. Saniye başı, yani de vakit başı.
Ne oldu çocuğum, ne oldu?
Vallahi benim de geçim lazım. Şöyle oh.
Ne oldu kuzum?
Mis gibi arkadaşlar. 144 lira da öyle kazandık. Tamamdır.
Ne oldu koçum, ne oldu?
Biraz da böyle gece işte belki ben gece bir açım zaten işe. Sabah arkadaşlar belki böyle fazla müşteri gelmesi için bir şeyler alacağım yine. Hatta şimdi alayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ne var burada böyle başka? Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Jetonlu oyun makineleri falan alalım. Hemen param bitti. Geçmiş olsun, param bitti. Şimdi arkadaşlar fatura geldiyse biz nane yedik, vermemiş. Güzel fatura falan yok. Güzel, çok iyi, çok iyi. Fatura yok. Arkadaşlar biz nane yedik bu arada. Hiçbir şeyimiz kalmayacak. Çünkü daha eve alışveriş yapmam gerekiyor. Yani çok da çok pahalı veriyor. Gel beyefendi gel. Of arkadaşlar hiçbir şeyimiz kalmayacak ya. Şöyle inşallah fazla böyle 500-600 lira falan getirir de zengin para kazanmış oluruz. Ya çok harcama yap. Odaklanalım biraz ama zor bilgisayar. Oh biraz kuzum ince gibi gözüküyor. Oh 19 20. Güzel güzel. Fazla oynayın, tamam mı? Hiçbir zarar olmaz. Hiç zarar olmaz, zarar olmaz. Ben birazcık fiyatları uçuklatacağım. Kusura bakmayın, fiyatlar birazcık uçuklayacak. Bunların izinde kazancımız var ya kardeşim.
Güzel. Buradan da güzel bir kazanç yaptık. İşçiler bize maaş alıyor. Posta gelmiş. Bodyguard. 200 lira güzel. Tamamdır. Evet, hemen dükkanı birazdan kapatacağım. Öyle mesela diyorum. O güzel bir kazancımız oldu. Şey yemek falan alırız yani. Nasıl diyeyim, yemek falan alırım. Şöyle güzel böyle yemekler falan alırım. Şimdi bu da boşaldı. Ben şimdi bilgisayarı nasıl kapatıyorduk? Görüşürüz kardeşim. Kapattım kafayı. Bunlar da kalsınlar ya. Kurbayı. Şimdi benim acilen yiyecek bir şey almam lazım. Lan bir nerede fakirler ya. Ekmek mi yiyeceksiniz? Ben ne alayım? 35 lira bir şey fazlaymış ya. Aldım gitti bir tane. Ekmek aldım. Şöyle şöyle. Ben de alalım. Şöyle şunu aldım. Çorba aldım belki burada bir şeyler. Fazla bir şey almıyorum zaten, tek başıma şöyle arkadaşlar evimize doğru. Zaten bu arada bir videonun sonuna uyuduktan sonra zaten bitecek bu video. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bayram bug'ı oldu yine, geçmiş olsun. Şöyle arkadaşlar merdivende bu şekilde çıktım. Şimdi şöyle arkadaşlar uyumaya gideyim ben. Yemek yiyip uyuyacağım. Şimdi bir dahaki videomda yine devam edeceğiz tabii ki de. Şuraya falan girmiş bakayım, hırsız yok. Devam edelim arkadaşlar. Uyuyalım arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.